Bahama bayraklı MARELLA DİSCOVERY adlı kruvaziyer, 1810 yolcusuyla Alanya Limanı'na demirledi. Limasol'dan demir aldıktan sonra rotasını Antalya'ya çeviren 265 metrelik kruvaziyer, sabah saatlerinde Alanya'ya ulaştı. Alanya Limanı'na yanaşan gemide, çoğu İngiliz 1810 yolcu ve 743 personel bulunuyor. Gümrük işlemlerinin ardından gemiden inen turistler, ören yerlerini ziyaret etti, alışveriş yaptı, restoran ve kafelerde vakit geçirdi. MARELLA DİSCOVERY isimli kruvaziyer, akşam saatlerinde Rodos'a hareket edecek.